Diyarbakır Bingöl Karayolu üzerinde tespit edilen EYP düzeneği Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığı patlayıcı imha uzmanları ekipleri tarafından etkisiz hale getirilmekte. 6 adet EYP düzeneğine bağlı olarak tespit edilen EYP'leri uzaktan patlatmak için kullanılan TOL serisi radyo frekans düzeneği. Diyarbakır Bingöl Karayolu'na tuzaklanmış EYP düzeneği, 3 adet EYP düzeneği, 3 adet EYP düzeneğini destekleyen dolu mutfak tüpleri.